Nasip ve müyesser eylesin. Evet. Zariyat suresinin 58. ayeti kerimesine geldik. Şüphesiz rızık veren, güç ve kuvvet sahibi olan ancak Allah'tır. Evet. Şimdi burada şöyle bir şey söylemiştik. Dedik ki, bu bir insan düzmesi olsaydı içinde birbirini tutmayan birçok sözcükler olurdu. Kur'an mealinin içerisine insan düzmeceleri soktular. İnsan düzmeceleri. Ne diyor? İnsan düzmecesinde, Kur'an-ı Kerim'de açmış oldukları insan düzmecesinde güçlü kuvvetli biri öğretti. Kim o? Cebrail. Şimdi güçlü kuvvetli biri öğretti. Cebrail diyor. Şimdi burada da ne diyor? Güç ve kuvvet sahibi olan ancak Allah'tır diyor. <laughs> Güçlü kuvvetli olan da Allah. Güç ve kuvvet sahibi olan Allah. Güçlü kuvvetli biri öğretti. Kim öğretti? Allah öğretti peygamberi. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i bizzat Allah öğretti. Beni Rabbim terbiye etti, güzel terbiye etti. Efendim, alemlere rahmet gönderdi. Güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderdi. Burada güçlü kuvvetli kim oluyor? Cebrail diyor. Şimdi ben buraya Cebrail deseydim, burada da kişi deseydi ki, bak bu ayet-i kerimede de güçlü kuvvetli olan, güçlü kuvvet sahibi, bak güç ve kuvvet sahibi diyor. Efendim, ancak Allah'tır dediği zaman, sen Cebrail dedi, bu nasıl oluyor? Şimdi burada ayetler birbirini tekzip etmedi mi? Demez misin yani? Peki bu durumda bu insanlar, alimim diyenler, bunları yazanlar ve bu işten sorumlu olanlar diyeceğiz. Bunlara niçin bir çare bulmuyor? Çareyi bulana da niçin sırtını dönüyor? Çünkü altından kalkamayacak. Ya dünyada altından kalkamayacağın bir ilim olsa ne olacak? Allah'ın huzuruna yüzün ak gitmek var. Allah'ın huzuruna nefsani duygularla hakkı görüp arkanı dönüp yüzün kara gitmek var. Evet.
Zariyat suresinin 58. ayeti kerimesi. Şüphesiz rızık veren, güç ve kuvvet sahibi olan ancak Allah'tır. Muhakkak ki Allah güç ve kuvvet sahibidir. Çünkü Allah yoktan var edendir. O her türlü yaratmayı bilen ve alemleri birbiri ardınca tamamlayan, 17 ve 18 bin alemi eksiksiz yaratan ve bunların rızıklarını kendilerine temin edendir. Yarattıklarına zulümde bulunmayan, müşfik ve merhametli olandır. Allah-u Teala haydır. Bütün yarattıklarının rızkını veren, lakin kendisinin yarattıklarına ihtiyacı olmayandır. Allah'tan başka bir ilah daha olmayan ve bu mükevvenatın mutlak sahibi ve mutlak gücü olan, yarattıklarına hayat bahşedendir.